Selamünaleyküm. Tas 44 dua konusunda part 2. Burada anlattığımız dersler biraz nasıl diyeyim, manevi şeyler olduğu için, manevi dersler olduğu için, yani nasıl diyeyim, bir çocuk masalı okumadığımız için ve çocuk masalı da anlatmadığımız için nasıl olabiliyor? Biraz ağır konular olabiliyor ve canımız sıkılabilir ve dinlemek de istemeyebiliriz ama dinlesek iyi olur. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Maneviyatta misal anlamadığımız, oturtamadığımız bir konu var. Hesap gününe iman ediyoruz. Lakin bunun nasıl olabileceği konusunda yeniden dirilmeye iman ediyoruz. Ama tekrar kemiklerimizi nasıl bir araya tekrar getirilerek diriltebileceğimize yönelik sorularımız olabilir. Bu sorularımızın olması da gayet normal. Kur'an-ı Kerim hakkında düşünmemiz de Rabbimizin bir lütfudur. İşte tüm bu sorularımızda, dualarımızda dile getirerek Rabbimizden yardım dilemeliyiz. Her işimiz için, aklımızdaki her soru için Rabbimize sığınabiliriz. Rabbimizden daha doğru kim bize yol gösterebilir? Sıkıntılarımızı aşmamız için ondan başka kim bizi sıkıntılarımızdan kurtarabilir? Onun rızasını kazanmak için, maneviyatta daha güzel bir şekilde yol alabilmemiz için mücadele etmeliyiz. Hiçbir konuyu atlamadan üzerine çaba sarf etmeliyiz. Rabbimize olan kulluğumuzu her fırsatta göstermek için can atmalıyız. Yaşarken de Rabbimizin rızası için yaşıyorsak, bakışlarımız bile dua olur ki, misal yere baktığımızda uzun süre yağmur yağmadıysa toprağın kuruluğuyla ortaya çıkan çatlaklar göze çarpar, içimiz burkulur, bizi bir hüzün kaplar ki bu da duadır. İstemeden de olsa oraya bakar ve dua ederiz. Gönlümüzde yağmur isteriz. Allah'ım arzına rahmetine yağmurunu indirip canlandıransın. Hesap günü de bizleri emrinle canlandıracaksın. Allah'ım arzını rahmetinle dirilttiğin gibi bizi tekrar dirilt, o nurunla dirilt. Kuruyan gönüllerimize rahmetini lütfeyle. Yasin suresi de Rabbimizin lütfuyla kalbimizi yumuşatır. Hayatı emredildiği gibi dualarımızla duayla okumalıyız. Kur'an-ı Kerim'de yer alan misalleri duada düşünmeliyiz. Bu yalnızlıkla geçen hayatlarımıza daha ne kadar devam edebiliriz? Yalnız başımıza nasıl yaşayabiliriz? Müslümanlar yalnız değildir. Yalnızlığımızı gidermek de gideren de Rabbimizdir.
Bir ev içinde yaşlı Müslüman bir adam, eşi de vefat etmiş, kendisi de hasta, bakıma muhtaç, komşuları da, çocukları da, akrabaları da ondan yüz çevirmiş. Lakin o yalnız değil, acınacak bir durumda da değil, ona sahip çıkan Rabbimiz var. Onun yalnızlığını gören ve bilen bir Rabbimiz var. Etrafımız insanlarla çevrili olsa da yalnızlık hissi bizleri sarabilir. Anlaşılamamanın yalnızlığı. Rabbimiz bizleri anlar. Her halimizden de haberdardır. Dualarımız var. Şükürler olsun. Yaşadığımız her bir ızdırabı Müslüman kardeşlerimiz için duaya dönüştürmeliyiz. Çektiğimiz ızdıraplarda dahi kendimiz değil Müslüman kardeşlerimizi düşünmeli. Misal diş ağrısı çektiğimizde acaba kabirde ne yapacağız Müslümanlar olarak, bize yardım et Rabbim demeli. Günahlara girersek de cahilce bu utancımızı da güzel bir duaya dönüştürüp dilimizi döndürmemiz gerekiyor. Ben bu hale düştüm Allah'ım, sen Müslüman kardeşlerimi bu hale düşürme, beni de bu günahı işleyip pişman olan kapına gelenleri, tövbe edenleri de affeyle demeli. Yani olabilir, yani günahlara saplanıp kalabiliriz. Her gün bir günah işleyebiliriz. Farklı farklı günahlar işleyebiliriz. Bir bakarız yani eşeğimiz yoldan sapmış, sağa sola kafasına göre takılmaya başlamış. Yukarıdan tutuyoruz, gelmiyor. Yolu daha önemli görüyoruz, gelmiyor. O zaman ne yapmamız lazım? Elimizden gelen gayreti gösterip çabalamamız ve dua etmemiz gerekiyor. Yani bu kadar basit. Duada samimi olmalıyız, içten olmalıyız. Yalancı bir halde olmamalıyız. Gönlümüzden geçeni nasıl saklayabiliriz? Hakkımızda hayırlı olanı istemeliyiz. Maneviyat çalışırken bazı şeyleri unutabiliriz. Bunun üzerine o unutulan husus hakkında daha da istekle istemediğimiz, bilmediğimiz, anlayamadığımız hususları şayet bir hikmete binaen de bazı şeyler unutturulabilir. Bunu da Rabbimizin rahmeti görmeliyiz. Bu hali lütfettiği için de şükretmeliyiz. Bazıları duada şirke düşmekten bahsediyor. Her şeye güç ve kuvvet yetiren Rabbimizin bir kulu olarak Rabbimize el kaldırıyoruz. Rabbimizden istiyoruz. Hakkımızda hayırlısını yalnız Rabbimizden diliyoruz. Başka bir kula el açıp ondan istemiyoruz. Böyle yaparsak her türlü şirkten de Rabbimize sığınırsak korkuyla rahmetinden umudumuz olabilir. Yani korkumuz neye yönelik olmalı? Rabbimizi razı edememeye yönelik olmalı. Onun kullarını düşünmemizde Rabbimize kurmuş oldukları bağı kötü etkilerin korkusu üzerine olmalı ve onların manevi gelişimini sekteye uğratma korkusu olmalı. Yani Rabbimizi nasıl razı edebiliriz? Onu üzmeden, kırmadan.
Duada istediklerimizi de huzurunda unutabiliriz. Bu da Rabbimizin rahmetidir. O zaten unuttuğumuz şeyleri de bilendir. Huzuruna en güzel şekilde gidip, en güzel şekilde huzurunda durup, en güzel şekilde de huzurundan ayrılmalıyız dualarla. Her kul farklı farklı öğrenir. Öğrenme süreci de farklıdır. Kimi bir kere tecrübe eder, hemen anlar. Diğeri 100 kere tecrübe eder de yine anlamaz. Maneviyatı yaşarken tüm tecrübelerimizden de faydalanmalıyız. Dualarımız böylelikle daha çok bize yönelik eksikliklerimizi tamamlamaya yönelik olur. Bu da gelişimimizi hızlandırır Rabbimizin lütfu ile. Kur'an-ı Kerim okumaya başlamadan önce de şeytandan Allah'a sığınıyoruz. Çünkü şeytan bizi o ayet konusunda çalışırken kulağımıza saçma sapan bir şeyler fısıldayıp dikkatimizi dağıtabilir. Bizi artık maneviyatta ne kadar yol almışsak ona göre de kötülükler, planlar, yola ilk adım atan bir kul için ne işin var bu kitapla, git dünyaya dal diye vesvese verebilir. Rabbimize sığınıp işimize bakmalıyız. Çeşitli duaları, çeşitli yazıları taşımak bizleri korur mu? Rabbimizin sözlerini gönlümüzde taşımamız gerekir. Ancak bu şekilde korunabilir. Korumamız gereken yer gönlümüz, bedenimiz değil. Lakin daha bu seviyede değilsek, boynumuza da içinde ne yazdığını bildiğimiz Kur'an-ı Kerim'den ayetleri takarak Rabbimizden yardım dileyebiliriz. Farklı şekiller, yazılar, rakamlar, harfler, çeşitli çizimler bir işe yaramaz. Bir işe yaradığını iddia edenler de sapıtmış olanlar. Zaten bir işe yarasa onlar sapıtmış olmazlardı. Cinlerle çalışanlar, bu işi yapanlar olur genelde. Onlar bu işle uğraşanların kulağına fısıldarlar. Bu iş üzere olan sapıtmış cinlerin işi de kulları sapıtmaktır. Her ne kadar sapıtmış olan insanlardan bazıları da sapıtmış olduğunu anlamazlar. Güzel bir iş tutuyorum, insanlara faydalı oluyorum diye de sevinir durur, uzak durmalı. İnanarak, düşünerek, aklımızı çalıştırarak, kalbimiz atar vaziyette, heyecanla, duygu yoğunlukları yaşayarak, gönülden isteyerek dua etmeliyiz. Rabbimiz bizlere lütfuyla güzelce ayetlerini çeşitli şekillerde açıklamış. Dua ederken bir konuda kolaya kaçmamaya gayret etmeliyiz. Bizler de söylemek istediğimiz isteklerimizde dualarımızın zaman bağlamında süresini uzatalım değil, yoğunluğunu artıralım. Bir konuda açıklanan ayetleri bir bütün olarak okuyarak, her ayrıntıya da elden geldiğince dikkat ederek örnek olarak şöyle de diyebiliriz: Kıyamet gününden Allah'ım sana sığınırım. Lakin şöyle de diyebiliriz: O günü hayal ederek Rabbimizin o konuda geçen ayetlerini düşünüp o dehşetli günü düşünmek, hem o dehşetli ateşi düşünmek, o ateşin öyle gelip geçici bir günümüz gibi olmadığını idrak etme konusunda da umudumuz olabilir. Böylelikle de maneviyatta daha güçlü bir duruş sergilemiş oluruz. Kendimiz sanki kurtulmuşuz gibi dua etmemeliyiz. O dehşetli bir gün olacak. O hesap dehşetli bir hesap, o toplanmada dehşetli bir toplanma olacak.
Duanın bir zamanı yoktur. Misal tuvalete girerken Rabbimize sığınma duasını Arapça olarak okursak güzel olur. Ama Rabbim sana sığınırım demek de olur. Yani bir işe başlarken o işle ilgili bir dua varsa, bu da Arapça ise bu duayı okuyamadım diye dua etmemezlik yapmamalıyız. Gönlümüzden ne geçerse Rabbimize el açmalıyız. El açmadan da güzel bir niyetle de iş tutabiliriz. Gönlümüzden de dua edebiliriz. Her zaman dua edebiliriz. Lakin helal gibi yerlerde edepsizlik olur. Abdest alırken de nerede olursak olalım ağzımızda duada olursa iyi olur. Bu dualar tavsiye edilen Arapça dualar olmak zorunda değil. Gönlümüzden ne geçerse Rabbimize şükür de olur. Habibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirmek de olur. Dualarımız her nasıl geleceğe yönelik olsa da Peygamberimize selam edebiliriz. Onlara ve onlarla beraber olan salih kullara dua edebiliriz. Geçmiş ölmüşlerimize dua edebiliriz. Mezarların başında da dua edebiliriz. Onlar için Kur'an-ı Kerim okuyabiliriz. Bunda mahsur görenler, kabirde olanların hallerinden haberdar olmayanlardır. Onlar bizleri işitirler. Evinizden de Kur'an-ı Kerim okuyabilirsiniz. Bu onlara ulaştırılır. Rabbimizin lütfu ve takdiriyledir. Bundan rahatsız olanlar, kabir başında Kur'an-ı Kerim okumanızdan rahatsız olanlar olursa da okumayı kesmek güzel olur. Kimseye tartışmaya girmek doğru olmaz. Onların düşüncesi de kendilerine göre doğru. Bizler Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlayarak, anladığımızda da en güzel şekilde yaşamakla, hayatı Kur'an-ı Kerim ile okumakla emrolunduk. Mezar başında da bunu düşünmemiz gerekir. Kendimiz için de okuduğumuzu sadece kabirdeki için değil. Herhangi bir kabrin başında bir kuldan yardım istemek şirktir. Bizim orada bulunmamız, o kabirde yatanı ziyaret etmek, Rabbimizden o kul için rahmet dilemektir. O kadar. Türbeleri de ziyaret ettiğimizde sadaka kutularına sadaka bırakabiliriz. Türbelerden medet ummak da şirktir. Türbelere gitmemiz, o büyüğümüzü ziyaret etmek maksadıyla bir dostun bir dostu Allah rızası için ziyaret etmesi gibi okunmalıdır. Türbelere gittiğimizde şöyle de dua edebiliriz. Burada yatan sevgili kulun hürmetine Allah'ım diye dua edebiliriz. Bunda bir mahsur olmaz. Sonuçta o kabirde yatan kuldan bir şey istemiyoruz. Bu şirk olmaz. Bol bol mezarlık ziyaretinde bulunmamız iyi olur. Bize ölümü hatırlatır. Bölgemizde bulunan şehitlikler, türbelerde, perşembe günleri, cuma günleri Allah rızası için ziyaretlerde de bulunabiliriz. Çok da yarar görürüz maneviyatta. Şimdi mezarlıklara gidiyoruz değil mi? İsimleri okuyoruz. İsimleri okunca ne oluyor? <laughs> Unutkanlık olabiliyor diye bir söylenti var. Öyle değil mi? Hani çok isim okuma falan diye, ama şöyle bir bakabiliriz mezarlıkta kimler gelmiş, kimler geçmiş. İsmin Ahmetse mesela kaç tane Ahmet olduğunu sayabilirsin. Senden önce kim bilir kaç kişi daha Ahmet gelsene, Ahmet gitsene, Ahmet top oynamaya gidelim, futbol oynamaya gidelim.
Şuraya gidelim, buraya gidelim diye çağırmışlardır kim bilir. Yani bu şekilde mezarlığa gittiğimiz zaman biraz kafamızı çalıştırmamız lazım. Bizim de bir gün oraya gireceğimizi ve böyle açıkta sağda solda bir mezar varsa içine girip şöyle 2-3 dakika durabiliriz. Yani biz de buraya gireceğiz. Ona göre hayatımızı ne yapabiliriz? Allah rızası yolunda yaşamayı önemli görebiliriz. Bu şekilde yani çocukları da bu şekilde mezarlığa atın demiyorum. Çünkü psikolojisi bozulabilir. Belirli bir yaş ve akıl seviyesine eriştikten sonra da 18-20 yaşlarında falan yani çocuklara bu şekilde nasihat verirsek iyi olur. Mezarlığa götürüp böyle böyle ölümün gelebileceğini, sürekli olarak dünya tavsiyesi vermek yerine biraz Rabbimizin rızası yolunda yaşamanın önemini, idrakini kavramalar açısından. Günahlardan kul kendi başına güç kuvvetiyle kurtulamaz. Ancak Rabbimize sığınırsak bir günahtan, rahmetiyle Rabbimiz bizlere o günaha girmekten korur. Bu sebeple günahlara girmek istemiyorsak dualarla yürümemiz, Rabbimize sığınarak yürümemiz gerekir. Çeşitli dünyalık isteklerimiz olabilir. Misal canımız çikolata çeker, dilimizle Rabbimizden istemesek de gönlümüzden de bu isteği dillendiririz de kabul edilirse de çikolatayla Rabbimiz bizi sevindirir. Lütfuna, rahmetine duamızı kabul ettiği için Rabbimize şükretmemiz gerekir. Düşüncelerimizi ne kadar yoğunlaştırırsak isteklerimiz de o kadar güçlenir. Çikolatayı çok düşünürsek buna yönelik de büyük bir istek gönlümüze dolar. Bu da büyük bir dua olur. Bizler dünya ile gönlümüzü doldurursak sürekli dünya isteyen kullara dönüşürüz. Gönlümüzü ahirete doğru çevirmemiz gerekir. Dualarımızı ahirete yönelik, hak yolda olmaya yönelik çevirmemiz gerekir ki buna ne gücümüz yeter ne de kuvvetimiz. Rabbimizden istememiz gerekir. Allah rızası için hak yolda olmayı isteyenler, bu düşünceyle beraber Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yolunda bir araya gelenler, kendilerine ettikleri dualar gibi birbirine de bu yönde dua ederse, gönüllerinde beraber oldukları kulların hak yolda olmalarını isterlerse ve bu isteği de çikolata örneğindeki gibi gönüllerinde büyütürlerse Rabbimizin bizleri hak yola çıkarmasına dair umudumuz olabilir. Bu sebeple maneviyat çalışmasında bir grubumuzun olması gerekir. Neden bir grubumuz olması gerekir? Çünkü Rabbimiz bizleri yolunda beraber saf saf dizilmiş görmekten hoşlanır. Yalnız başımıza mağaralarda yaşayamayız. Bir gelişim gösteremeyiz. Grup dediğimiz bir anne ve evladı olabilir.
Bir grup olmak için en az iki kişi olmalıyız. Birbirine gönülden, sevgiyle bağlı iki kişi, bir cami cemaat olabilir. Her sabah beraber olan komşulardan müteşekkil, okul arkadaşlarımız olabilir. Yani çevremizden gönlümüzün birbirine ısındırıldığı kullarla hak yolda bir araya gelerek çabaladığımız kullar bir gruptur. Grupta herkes birbirine hak yolda olması için dua ederse de Rabbimizin eksikliklerini kapatabiliriz. Birbirimizin <laughs> eksikliklerini kapatabiliriz. Birilerinin bunu bizler için istemesi gerekiyor. Rabbimizden biz de başkaları için Rabbimizden istemeye, dua etmeye ihtiyacımız var. Başkalarının bizi gözetmesine ihtiyacımız var. Bizim de başkalarına hak yolda gözetmeye ihtiyacımız var. Herkes birbirini kendisini gözettiği gibi gözetirse de grupta herkes birbirini gözetir. Bu şekilde de kimse kendisini düşünmekle uğraşmadan, gönlüyle dualarıyla dünyaya dalmadan maneviyatta ilerleyebilir. Dünyayı düşünmekten çok gönlünde grupta beraber olduğu kardeşlerini düşünür. Böylelikle de yavaş yavaş dünyadan ahirete doğru gönlünü çevirmeye başlar. Gönlümüzde dünyayı istemek sadece dünyalık nimetleri istemek olarak da düşünmemeli. Gönlümüzü dünyadan ahirete çevirmeden cenneti istemek de dünyayı istemektir. Bu sebeple cenneti de isterken gruptaki kardeşlerimizin hepsi için istemeli. Onlar da bizim için aynısını isterlerse biz de yalnız kendimiz için bencilce dünyayı ister gibi cenneti istememiş oluruz. Kullar için ettiğimiz dualardan da kullardan da bir karşılık beklemeden, bir beklenti içinde olmadan yalnızca Rabbimizden bizim için de kulları için de hayırlısını dileyip bunu bekleyerek umutla yalnız Rabbimizin rızası için Rabbimizin kapısına gitmemiz gerekir. Rabbimizden başka dönecek kimsemiz yok. Rabbimizden başka bize kimse yardım edemez. Elimizden geleni yapalım. Elimizden gelecek bir şey kalmayana dek yıl kalana kadar gayret göstermemiz gerekir göz yaşlarıyla. Herkese hayırlı geceler. Kusura bakmayın, benim de nefesim daralıyor. Neden? Çünkü bilmiyorum. İnşallah daha uzun derslerimiz olabilir. Daha verimli, daha güzel okuduğum. İnşallah belki bizden daha hayırlısı bu işlere bakabilir ve daha hayırlı bir şekilde anlatabilir. Bakalım hayırlısı. Herkese hayırlı geceler ve çok selamlar. Bu derslere geldiğiniz için, kendinizi Allah rızası yolunda bir şeyler katmaya çabaladığınız için inşallah Rabbimiz de bizlere de, sizlere de, bizlere de rahmet eder ve eksikliklerimizi en güzel şekilde yolunda tamamlar. Herkese hayırlı geceler ve bol şanslar.